Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu yeleğin bu tarafını da tarif edecektim örnekte. Böyle uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Ben size böyle bir tanesini tarif edeyim. Örneğin. Aslında bu ikili, hani tek örnek gözüküyor ama bu şekil. Tek gözüküyor ama değil. Bak bu şekil örnek. Ters yapıyorum. 2, 3 oluyor artırmadan sonra. Ters yapıyoruz. Taraf 1, 2, ikisini birlikte alıyoruz. Artırma yapıyoruz. Ters, 2 düz. Yani bu yanları <clears throat> fark etmiyor. İki düz de yaparsınız. Hani da diğer örneği de yaparsınız. Ben sizin için gösteriyorum. Örneğin yanları ters, ortası ters. Örnek gözüksün diye böyle yaptım. Artırmaları da düz yapıyoruz bu tarafa doğru, hani kendimize doğru ters taraftan ters yapıyoruz. Düz taraftan düz. 2, 3, 4. Yani 2 düz. Tersi yaptık. Sonra düzü yapıyoruz. Artırdık ya öbür sefer. Tekrar artırıyoruz. Bundan bunu ben çeviriyorum bu ilmeği. Güzel düşsün diye. Bir düz. <clears throat> Ters.
Bir düz. İkisini birlikte kesiyoruz. Artırıyoruz. Bir düz. Yandaki ters. Dikkatli izleyin. Ortadaki ters. Yandaki ters. Çok karışık gözüküyor ama karışık bir örnek değil. Bak şimdi ne oldu? Artırmalar. 1, 2 oldu. Tekrar artırıyorum. Bunu çeviriyorum. Çevirmeye de bilirsiniz. Ben burada düz düşsün diye, hani güzel olsun diye çeviriyorum. Aynı bu tarafta öyle. Bir gözüksün örnek. Videoyu kesmiyorum. Öğrenesiniz diye. Ters yapıyoruz. İpi attım o tarafa. Buradan çevirdim.
Kesiyorum. 2 artırıyorum. Daha burada kesme yok. Buraya kadar geldik ya bu kesmeyi. <clears throat> Buradan kesiyoruz ama artmıyoruz burada daha. Bu artırma devam edecek. Böyle. Bundan bunu kesiyoruz. Ters yapıyorum. İpi atıyorum o tarafa. <clears throat> Kesiyorum ikisini. Bir düz yapıyorum, artıyorum. Tekrar bir düz, ters. Aslında örnek bu kadar. Hani bir ters burada, bir ters burada. 4 tane düz. Bu şekilde 8 sıra devam edeceğiz. Böyle. Buradan keseceğiz. Buradan artırma. 3, 4, 5 sıradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son sırayı yaptık. İkilisini de yaptım. Dedim hani aklınız karışmasın. Tek göstereyim örnek, göresiniz. Kolayca siz de yapın. Herkes yapsın. Şimdi diğer örneğe başlıyoruz hani. Buradan artırıyoruz.
Ortadan artmıyoruz. 3. Buradan artırıyoruz. Ters. 1 2. Bunların ikisini bir alıyoruz. Artırıyorum. Çok kolay bir örnek. Herkes öğrensin, yapsın. Bu bitti. Bu başladı şimdi. Bir örnek daha bu taraf. Bunu kapatıyorum. Ama bu açılıyor. Bunu kapatıyorum. Buradayız. Kime öğretiyorsam kolay öğrenirler de bilmiyorum artık. Siz de inşallah yaparsınız.
Ters yapıyorum. Bu yanda düz yapılmıyor. Diğer örneğe geçiliyor. Ben size hani tek yaptım ki göresiniz. Aklınız karışmasın. Bu şekil. Ortalarda birer tane ters. Bu buralarda. Örneğin burasında. 4 düz bir ters, 4 düz bir ters. Bak öyle yapmışım ben. Açayım görün. Bir sıra daha yapalım. 3 tane yaptım ya. 1, 2, 3 artırma. Şimdi daha buradan artırıyoruz. Burada buradan kesmiyoruz. Bu kesme bitti. Yanlardan kesiyoruz burayı. Bak buradan kesmişim yukarı. Yandan. Buraya kadar buradan kesiyor. 3.
Fazla konuşup başınızı da şişirmek istemedim arkadaşlar. Detaylı yerleri size öğrettim, gösterdim. İnşallah yaparsınız. Zorluğu olmayan bir örnek modeli. Herkes yapsın. Anlamadığınız yerler olursa bana yazarsanız yine öğretirim size. Bu şekilde. Buraya yarım yapmışım, ondan öyle gözüküyor burası. Bu örnek. Bu bitti, bu başladı. Bu şekil. Kolay gelsin arkadaşlar. Abone olursanız bize seviniriz.